Hepinize selam. Bugün Polonya'da bir marketteyiz. Biedronka'dayız. Bugün bakalım sizlere fiyatları göstereceğim marketteki. Birçok video var ama güncel değil. Güncel olsun istedim. Bir de yeni video istedim. İki haftadır falan video yok. O yüzden şimdi güzel fiyatları göstereceğiz. Bu arada şu an zloty dört otuz beş falan ama siz bunu dört buçuk hatta beş lirayla hesaplayabilirsiniz. Çünkü bir ay sonra büyük ihtimalle beş lira falan olur diye düşünüyorum. Hem de hesaplaması kolay olur. Mesela en başından tuvalet kağıtlarının arkasına duruyorum şu anda. Hep beraber bakalım. Burada on altı tuvalet kağıdı var. yirmi yedi zloty. Ee, bu şekilde. Bu arada çok kalabalık, ses falan geliyor olabilir. Yapacak bir şey yok. Bunu dört ile çarpabilirsiniz. yüz zloty falan, yüz lira falan yapar. Türkiye'de de hemen hemen aynı diye düşünüyorum ama yani burada siz zloty kazanıyorsunuz. Çevirince de çok bir şey değişmiyor. Şimdi diğerlerine bakalım. Bu tuvalet kağıdı örnek. Ya daha çok tuvalet kağıtları var şöyle. Yani görebileceğiniz üzere bir sürü şey var. Hemen kısa kısa hepsinden göstereceğim. Çok uzatmak istemiyorum çünkü. Hani mesela şunlar neymiş? Mesela renkli zengin peçeteleri. Bunları sadece misafirler geldiğinde verilen renkli peçeteler. beş zloty, yirmi lira. Yani Türk lirasından çevirmek çevirmemek sizin elinizde ama dediğim gibi burada insanlar zloty kazanıyor ve ortalama asgari ücret burada üç bin beş yüz zloty ve Türkiye'deki gibi çok fazla asgari ücretle çalışan insan yok. Burada çoğunlukla insanlar beş bin falan, beş bin üstü kazanıyor. Asgari ücretle çalışanlar çok düşük bir oranla çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Türkiye'de bu yüzde elliden fazla ama yüzde elliden fazla. Burada yüzde beş arası falan. Onu da siz hesaplayın. Öyle çok çamaşır deterjanı falan gösterip sizi sıkmak istemiyorum. Direkt şunlardan başlayalım. Diş macunlarından başlayalım. altı zloty, on zloty. Hani bunlar Türkiye'de elli altmış lira falan diye de en son yani öyle biliyorum. Ee, dış fırçaları falan filan şöyle zaten hepsini görebiliyorsunuz. Listerim var. Litrelik orada on üç zloty. Şu Türkiye'de yüz lira lan. Deodorant var on altı zloty. Bu arada Türkiye'yle ya bu fiyatlar bana Türkiye'nin iki bin on yedi iki bin on sekiz fiyatlarını anımsatıyor. Çünkü cidden Türkiye'de bu iki bin on sekizde falan bu fiyattaydı. on altı liraydı ama şu an ne yazık ki elli altmış liradan aşağı bulamazsınız şunu. Yani yapacak bir şey var mı? Yok. Umarım yüz lira olmaz diyerekten geçiyorum. Yani Rexona'lar da aynı fiyatta, değişen bir şey yok. Nivea'lar var, şampuanlar. Onlar da on altı zloty. Şampuan bunlar ha. Bunlar şampuan, bilginiz olsun, ucuz yani. Burada litrelik Sprite'lar var. Burada diyor ki bir tane alırsan dört zloty, iki tane alırsan tanesi üç zloty'ye geliyor. Yani iki tanesi altı zloty, bir tanesi de dört zloty'ye denk geliyor. Yani fazladan al diyor sana. Burada kulolar var, kulolar. Onlar da gördüğünüz gibi beş buçuk zloty tanesi. Burada meyve suları cidden çok ucuz. Mesela şu iki buçuk zloty ve hani kaçlık bu? bir litrelik. Bunların iki litreliği var. Onlar daha da uygun. Yani harbiden meyve suları uygun. Şöyle hızlıca göstereyim. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Mesela şunların tanesi bir yirmiymiş. Görüyorsunuz. Pringles'lar var. Bunların tanesi dokuz buçuk zloty. Şöyle her çeşidinden var. Bunların hepsi dokuz buçuk zloty. Yani artık bir şey demiyorum.
Burada da abur cuburlar var Milka'nın. Mesela şöyle fiyatlarına bakabilirsiniz. Hepsini teker teker söylemeyeceğim çünkü hepsinin fiyatları zaten yazıyor BİM gibi. Hani görüyorsunuz. Hiçbirini söylemiyorum çünkü her şey gözüküyor ve bura çok kalabalık. İnsanlar her taraftan geçip geçip duruyor. Sesim de kötü geliyor olabilir. Hani hepsini anlatamayacağım. Siz böyle bakabilirsiniz. Daha sonra büyük marketlere de gideriz eğer isterseniz. Burası bu arada Biedronka. Polonya'da bir market. Da farklı ülkelerde de varmış bu arada. Fiyatlar şu şekilde. Red Bull fiyatları burada da aynı şekilde, e, tanesi beş elli, üç tane alırsan da dört on dokuz oluyormuş. Monster'lar şu fiyatlarda. Red Bull biraz daha pahalı ve burada çok fazla enerji içeceği çeşidi var. Mesela burada Black Enerji falan filan, yani çok fazla var. Monster'lar falan görüyorsunuz zaten. Çok çeşidi var Monster'ın ama Monster sevmiyorum. Hepsinin tadı portakal şey gibi, Fanta gibi, bazı öksürük şurubu gibi. Çoğunlukla Red Bull, bir de Black şu enerji içeceklerinden tüketiyorum ama hepsi güzel ya. Bunlar da alkol ürünlerin fiyatları. Yani ilgilenen varsa bakabilir bu şekilde. Onlar da aynı şekilde şöyle göstermeyeceğim. Hani ilgilenen varsa durdurup videoyu bakabilir. Yani fiyatlar bu şekilde. Hemen hemen her şeyi gösterdim. Görüyorsunuz. Böyle yani. Bu şekilde. Yani hesaplayabilirsiniz. Ben söylemeyeceğim hesapları çünkü ben bugün bunlara elli lira dersem bu yarın yetmiş lira olacak. Videonun güncelliği yitirecek. O yüzden siz şu an videoyu belki aylar sonra izliyorsunuzdur. Ee, direkt Zloty kaç lira olduğuna bakıp çevirebilirsiniz. Şu anda bunun fiyatı üç altmış dokuz diyor. Yani dört ile çarparsak on üç on dört lira falan oluyor. Suları da göstereyim. Sular bu, bu şekilde. Bunlarda iki tane çeşit var. Bir gazova, bir de niye gazova. Gazlı ve gazsız olmak üzere sular var. Fiyatlar da bu şekilde yani. Görüyorsunuz. Sudan ucuz. Ve bu arada yanlışlıkla gidip de gazlı su almayın. Soda gibi, sade soda gibi. Ve bu arada maalesef burada limonlu soda yok. Keşke olsaydı ama dıdıt yok. Serisinden makarnaları da göstereyim. üç on. Tabi bunlar indirimli hali. Normalde dört altmışmış. Aynen. Ta- fazla iki tane alırsan üç on dokuz oluyor. Makarnaların fiyatı bu şekilde. Barilla var. Barilla pahalıymış ha. Barilla Türkiye'de de pahalı bu arada. Yani fiyatlar bu şekilde. Şunlar soslar. Soslar da hemen hemen görüyorsunuz zaten. Şurada hardal mardal var. Yani fiyatlar bu. Ve as bayrakları, as as as. Lipton çaylar gençler arkadaşlar. Yani fiyatlar böyle. Yani Türkiye'deki fiyatlarına hakim değilim ama bilenler şey yapabilir, karşılaştırabilir. Şu on sekiz zlotiymiş ve bunda kaç tane var? doksan iki tane varmış içinde. doksan iki demleme on sekiz zloty. Yani fiyatlar bu. Ve bunlar Türkiye'den ithal geliyor gençler, arkadaşlar. Yani ithal mallar bunlar.
Öyle düşünün. Kahveler bunlar, Jacobs'lar falan. Görüyorsunuz hepsini. Hiç söylemeyeceğim. on sekizmiş, on dokuzmuş diye söylemeyeceğim. Hani etiket var kardeşim, oku yani. Süt var iki doksan. Bunu okuyorum çünkü parlıyor. iki doksan süt litresi. Çok üzücü ya. Türkiye'den son on beş lira yirmi liraya vurduydu sütler. Burada dondurulmuş ürünler var. Şu pizza çok güzeldi. Yani şöyle söyleyeyim size. Türkiye'de yediğim hani dondurulmamış pizzalara kıyasla bile çok güzeldi. Burada ayrı bir kalite var. Ayrı bir tat var. Sebebini bilmiyorum. Nedendir acaba? Tartışılır. Fiyatlar da bu şekilde. Şimdi etlere gideceğiz. Etleri göstereceğim size. Burada sushi çok tüketiliyor bu arada. Çok fazla sushi teslimatı yapıyorum. Sushi'nin <laughs> fiyatlarını görüyorsunuz. Çok saçma. <laughs> Yani hazır sushi. Alıyorsunuz, yiyorsunuz. Tabi seven varsa, ben sevmiyorum. Burada böyle dana etleri var. Yani bunlar löpet ve dana eti görüyorsunuz. Bunların fiyatı şurada. Yani komik, evet. Bununla bu arada doyarsın. Bununla harbiden doyarsın. Çünkü löpet, löp löpet. Ve kaburgalar var. Burada domuz eti, momuz eti de vardır büyük ihtimalle. Hangisi bilmiyorum ama tavuk etleri mesela şunlar. Ee, dört yüz elli gram. Fiyatları da hani yarım kilosu olmak üzere aynen. Yarım kilosu beş zloty. Şunları şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. beş yüz gram şu döb löpet, bildiğin kavurma eti yani yirmi iki zloty. Ee, şu da on üç zloty. Full dana eti kıyma dört yüz gram on üç zloty. Bu kadar diyorum, bir şey demiyorum. Elma var. Elmanın kilosu üç buçuk zloty. Şurada kavun karpuz var. Türkiye'de şu an kavun karpuz var mı bilmiyorum da. Ee, yedi zloty'ymiş kilosu. Ondan sonra Antep fıstığı var. Antep fıstığının fiyatından emin değilim şu an ama beş elli bir yazıyor. Doğru mudur bilmiyorum. Yani Antep fıstığı. <laughs> Ferrero'lar, Rocher'ler efendim. on bir doksan dokuz. Yani şunlar çok pahalı şeyler bizim ülkemizde. Onun farkındayım. Ve klasik gurbetçi itemi. Enişte, enişte. Bunlar Almanya'dan gelen gurbetçi arkadaşlarımızın getirdiği klasik itemlar. Toblerone var altı zloty. Yani Türkiye'de olanları göstermeye çalışıyorum ki hani kafanız karışmasın. Ritter Sport'lar var. Bunun Türkiye'de ismi farklı. Ee, Kinder'lar var. Şöyle görüyorsunuz. Yani fiyatlar yani burada kazandığınız paraya göre ucuz. Ama gidip de bunları Türk lirasına çevirirseniz kardeşim bunlar pahalıymış derseniz tabi orada bir kafa karışıklığı yaşanır. Bunlar buradaki kazançla birlikte alınabilecek miktarlar. Burada ekspres tavuklar var. Soslu moslu böyle. Ee, dört yüz elli gram on zloty. Ama atıyorsun direkt pişiriyorsun yiyorsun. Soslu bunlar ha. Tavuk kanat mıdır nedir artık şunların anlamını bilmiyorum. Okuyamıyorum ama bu tavuk. Ya da hindi. Yok tavukmuş. Şurada resmi var. Yani bunları hazır pişiriyorsun, yiyorsun abi fırında ısıtıyorsun direkt. Bu kadar basit.
Burada çok fazla dondurulmuş ürün var. Aynı şekilde şunlar. Bunlar da ucuz. Bunlar dört yüz gramı on üç zlotiymiş. Yani uygun gayet. Karnınızı doyurmak basit burada. Her türlü doyurursun. Çok fazla çeşit var. Ben şu an size marketin onda birini gösterdim ama çok kalabalık. O yüzden çok şey de yapamıyorum. Lazanya var. bir kilo. dört kişi doyar diyor. on yedi zloty. <laughs> Yani <laughs> hediye göndermelik, götürtmelik Rafael'le çikolatalar. Yani hediyelik anca bunlar, zaten kendimiz yemeyiz. Çok pahalı. Türkiye'de için bahsediyorum. Burada da bu fiyatta. Aklım alan en iyi raf bura oldu. Yani şunlar mesela, şu muffinler. İçinden çikolata fışkıran muffinler üç yirmi dokuz tanesi. Böyle bunların hepsi burada fırın var. Oradan yeni yeni çıkıyorlar, koyuyorlar buraya. Bunlar buzdolabı değil bu arada. Fırın dolabı, hani soğumasın diye. Her türlü şeyden gördüğünüz gibi var. İnsanın aklını kaybettirir yani. Fiyatlar da harbiden çok ucuz be. Oğlum kocaman şey nasıl iki yetmiş olabilir ya? Yani kafayı yersiniz. Bu arada bir dakika dur. dokuz zlotiymiş o. O dokuz zlotiymiş. yüz gramı iki altmış dokuz. üç yüz otuz gram olduğu için de sekiz seksen dokuza geliyormuş. Tamam, şimdi oldu. Diğer türlü çok ucuz. Mantıksız ucuz yani. Görüyorsunuz. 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 Çok güzel. Yağ fiyatlarını göstermezsem olmaz. Yani iki litre mi bu? Bakayım. Aynen iki litre yirmi beş zloty sıvı yağ. Yani şu an sadece iki litreli görebiliyorum. Hesaplayabilirsiniz. Türkiye'deki fiyatları şu an unuttum. <laughs> Yumurtalar var. Ee, kaçlıymış bu? on tanesi on doksan dört. Yani tanesi bir zloty'ye falan geliyor. ona da var. Yani daha ucuzları da var. Fazla alırsan daha ucuza geliyor. Yumurtalar da bu şekilde. Ya mesela Türk lirasıyla şu bir tane yumurta dört buçuk T L. Ama Türk lirasıyla işte bu. Yani sen burada zloty kazanıyorsun, zloty harcıyorsun. O yüzden yani <laughs> siz karar verin. Daha artık çok fazla açıklamayacağım bunu. Çünkü hani her videoda zaten insanlar milyon defa açıklamış. Burada her çeşit peynir var ama hepsi değişik. Yani Türkiye'de gördüğümüz zaman on metre kaçtığımız zengin peynirlerinden. Hani mesela şu Fransa'dan gelmiş. Fiyatları bu. Yani ne diyeyim ben? Bu, bu, bu yani bu videoda çok yakındım ama yani maalesef fiyatları görünce yakınmamak da aslında elde değil. Mesela şu peynirleri Türkiye'de görünce marketlerde mesela şunu mesela hani uzaklaşırsınız koşa koşa. Ama buradaki fiyatları görünce insan bir üzülüyor yani ya. Harbiden üzülüyor. Ya tamam kardeşim, her şeyi gösterdin ama bu insanlar ne yiyecek? Ekmek yemeyecek mi? Bu ülkede ekmek yok mu? Bu ülkede ekmek var. Fiyatlar da bu şekilde. Yani fiyatlar uygun. Şöyle görüyorsunuz zaten. iki on sekiz. Her çeşit ekmek var ama burada. Bir de yanımda teyze değişik değişik konuşuyor. Ne konuştuğunu da anlamıyorum. Böyle yani.
Görüyorsunuz ekmekler bu şekilde. Burada somon balığı var. Ee, yüz gram yedi zloty, kilosu da yetmiş zloty. Türkiye'de al bakayım bunu yetmiş liraya kilosunu. Al bakayım hadi. Somon Türkiye'deki en pahalı balıklardan bir tanesi ve yemeniz zor kendiniz tutmadığınız sürece. Kuryelik yaparak yarım saatte hemen hemen otuz zloty kazanabiliyorsunuz arkadaşlar ve yani şu bundan üç tane yesen doyarsın bu arada ve fiyatı bu. Yani cidden hamur işleri çok ucuz burada. Görüyorsunuz. Hepsinin fiyatını da şöyle göstereyim. Hani saçma derecede ucuz. Cidden çok saçma derecede ucuz. Bunlar da kruvasanlar. Hani Türkiye'de çok pahalı şeyler bunlar. Görüyorsunuz bir seksen, iki elli yani yani kelimeler ağzımda düğümlendi şu an. Şimdi market fiyatları bu şekildeydi. Yani aslında birazcık negatif konuşmuş olabilirim içeride ama yani fiyatları görünce negatif konuşmamak da elde değil. Yapacak bir şey yok. Yani umarım en yakın zamanda ülkemiz düzelir. Bu arada sigara fiyatları da ortalama on beş zloty falan, onu söylemeyi unutmuşum. Yani hemen hemen hepsinin fiyatı aynı. Ee, her şeyi gösterdim elimden gelince. Market çok kalabalıktı, o yüzden çok rahat çekemedim. Fiyatları çarpabilirsiniz. Şu an dört otuz bir zloty ama artabilir. Ee, bu şekilde yani market fiyatları bu şekildeydi. Şu an çok değişik şeyler yaşadım. Onları da anlatacağım bir sonraki videoda ama video çekmek için vaktim çok az oluyor gerçekten. Yani iki hafta oldu mesela son video yükleyeli. Ve gerçekten zaman ayırmak çok zor. Çünkü çalışıyoruz. Para lazım. Para herkese lazım ama bana şu an çok lazım çünkü bir sürü borcum var. Eğer benim borcumu ödemek istiyorsanız aşağıdaki linkten <laughs> şaka yapıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve en çok da istediğim şeylerden birisi yorum yapmanız. Yorumlara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bu arada hani Polonya'ya gelmeyi düşünüyorsanız falan filan aşağıdan Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Nasıl gelmek istiyorum falan filan diye size yardımcı olabilirim. Veya buradaysanız bir sorunuz varsa da ulaşabilirsiniz. Bu kadardı. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Esen kalın.